Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler. Sağ olun Petek Hanım.
Teşekkür ederim. Batman'da son durum nedir?
Açıkçası şöyle, yani Batman'da e, bir Haziran sonrası e, vakalar artmaya başlamıştı. E, o bir Haziran'a yönelik aslında Batman Tabip Odası olarak da gerekse e, T T B'den, Merkezi Örgütümüz T T B'den yana e, eleştirilerimizi, önerilerimizi sunuyorduk. E, no, e, yeniden açılma sürecinin, adına normalleşme dedikleri sürecin e, bilimsel veriler ışığında e, kademeli, planlı, e, yerellerin özgünlükleri göz önünde bulundurularak e, yapılması gerektiğini e, ısrarla söylememize rağmen maalesef merkezi bir kararla e, hızlıca e, normalleşme e, adımları atılmış oldu e, ve bir Haziran sonrası ilimizde e, hızlı bir şekilde vaka artışları e, olmaya başladı. E, bir Haziran öncesi e, ilimizdeki vaka sayısı e, resmi o zaman e, açıklama yapılıyordu. altı yüz altmış e, civarı bir e, vaka vardı. sekiz kişi yaşamını yitirmişti e, ve yine e, yirmi beş civarı e, sağlık çalışanı e, enfekte olmuştu. E, ama maalesef e, uzun bir süredir e, yerel idarecilerden en son dokuz Haziran'da açıklama yapıldı, kam, e, kamuoyu bilgilendirildi. İki ay aşkın bir süredir herhangi bir açıklama yapılmadı. E, ama bizim sahada çalışan e, sağlık çalışanlarından e, aldığımız e, bilgiler e, Batman'da e, vakaların ciddi bir şekilde arttığı, e, Batman Bölge Devlet Hastanesi e, pandemi hastanesi olarak e, faaliyetini yürütüyor. beş Covid polikliniği açılmış en son. E, bu Covid polikliniklerine e, işte sabahtan gece yirmi dörde kadar e, meslektaşlarımız, sağlık çalışanları e, çalışıyorlar. E, ve burada günlük ortalama altı yüz ile yedi yüz civarı e, başvurunun yapıldığı, e, yine meslektaşlarımızdan, çalışanlardan, sahadan aldığımız bilgiler e, bu e, başvuruların e, en az e, yarısının e, aslında olası e, vaka olduğu şeklinde. E, ama e, P C R e, sonuçları e, maalesef e, paylaşılmıyor. E, sağlık çalışanları da e, ciddi bir şekilde herkesin bildiği gibi <laughs> bu salgında en riskli meslek grubu, büyük bir özveriyle fedakarca çalışan sağlık çalışanlarının da e, aslında e, çalışma koşullarının pandemiye uygun düzenlenmesi gerektiğini ısrarla vurguluyorduk. Kişisel koruyucu ekipmanlarının nitelikli, eksiksiz bir şekilde sağlanması gerektiğini ısrarla vurguluyorduk. E, yine sahadan aldığımız bilgiler maalesef e, altı yüzü aşan e, sağlıkçının e, enfekte, sağlık çalışanının enfekte olduğu yönünde. E, neredeyse e, günde ortalama e, on civarında e, maalesef e, sahada çalışan e, sağlık çalışan arkadaşlarımız e, virüse maruz kalıyor, enfekte oluyorlar. E, yine e, ölü sayısı anlamında da herhangi bir paylaşım yapılmadı. E, ama hani bir yerel basında da bazen bilgiler e, çıkıyor. E, yüzü aşan e, kişinin yaşamını yitirdiğine dair e, bilgiler e, çıkıyor. E, yine Batman'da hani e, sahadan aldığımız bilgiler e, artık e, P C R pozitif e, vaka e, sayısının e, dokuz bini e, geçtiğine dair e, bilgiler alıyoruz. E, ama maalesef e, halen e, yerel idarecilerden, süreci yönetenlerden e, kamuoyunu e, dair bir bilgilendirme yapılmıyor. E, bizler de toplumda aslında e, onlardan yana e, hem süreci nasıl yönettiklerini e, hem de e, durumu şeffaf bir şekilde e, paylaşmalarına dair yine e, e, talebimizi buradan sizler aracılığıyla iletmek istiyoruz.
Dünya genelinde Covid on dokuzun ikinci dalgası sonbahar aylarında bekleniyordu. Bu kadar hızlı bir ivmeyi ve bu kadar erken olmasını neye bağlıyorsunuz?
Açıkçası e, zaten baştan beri de hani biz eleştiriyorduk e, henüz e, birinci dalganın sönümlenmediğini, e, çünkü e, ilimize dair e, veriler de e, bunu gösteriyordu. E, henüz e, kontrol altına alınmış bir e, salgın e, durumu yoktu. E, ama maalesef e, ısrarla toplum sağlığının, halk sağlığının öncelenerek e, kararların alınması gerektiğini ısrarla vurgulamamıza rağmen maalesef merkezi bir kararla daha çok politik ve ekonomik kaygılar güdülerek e, hızlı bir şekilde normalleşme adımları atıldı. E, elbette ki e, normalleşme cümlesi kurulunca toplumda da bir rehavete yol açtı e, ve maalesef e, artık sadece salgın yönetimi e, topluma, kişilere e, kişisel koruyucu tedbirlerini almasına dair açıklamalar yapılarak yönetilmeye çalışılıyor ki böylesine ciddi bir salgın yönetimi e, sadece topluma e, bırakılmayacak, kişilere bırakılmayacak kadar e, ciddi e, ve bu anlamda da süreci yönetenlerin e, toplum sağlığını önceleyecek kararları bir an önce hızlıca alıp e, takipçisi olmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Salgın yönetimi açısından baktığımızda nelerin yapılması gerektiği çokça söyleniyor. Bunu kamu da yapıyor. Fakat Batman özelinde neler yapılmıyor konuşacak olursak neler söyleyebilirsiniz?
Açıkçası e, durum şu, e, Batman özelinde e, konuşacak olursak, e, öncelikle e, Batman'da e, ciddi anlamda testlerle ilgili sorunlar yaşandı. E, salgının kontrol altına alabilmenin e, en önemli e, yolunun aslında e, e, test sayısının artırılması gerektiğini ısrarla vurguluyorduk. E, siz e, bütün e, olası vakalara, olası vakaların yine temaslarına, e, risk gruplarına, risk grubu e, olabilecek meslek gruplarına, toplumla yüksek düzeyde e, iletişimi olan meslek gruplarına düzenli bir şekilde testler yapılarak ve bu testlerin sonucunda da e, hızlıca izolasyonun, karantinaların e, hiçbir kaygı güdülmeden e, şeffaf bir şekilde e, açıklanıp yapılması gerekiyordu. E, yine açıkçası e, bu e, normalleşme cümlelerinin kurulmasından sonra toplumda da oluşan rehavetle beraber e, elbette ki e, çok e, bir araya e, gelişler oldu. E, taziyeler, düğünler e, ve benzeri e, toplu bir araya gelişler de tabii ki e, o anlamda e, sürece e, olumsuz e, yansıdı. E, ama açıkçası bir bütün olarak e, sonuç itibariyle e, Bu süreci yönetenlerin e, e, bu sürece dair e, ki zaten önerilerde bulunuyorduk, e, ön sezilerle ya da yapılan önerileri göz önünde bulundurarak e, toplumun ya da kişilerin e, böylesi yani e, bir rehavete kapılma durumunun olabileceğini düşünüp e, kararları önceden e, bir Haziran öncesindeki onu bile biz bazen yönleriyle eleştirdiğimiz halde e, en azından bir Haziran öncesine e, dönmelerin bile e, belki süreci e, daha e, kontrol altına alabilirdi diye düşünüyoruz.
E, Son olarak yoğun bakımlardaki durumu da sizden alabilir miyiz?
Açıkçası yine e, sahada çalışan, e, sağlık çalışan arkadaşlardan aldığımız durum e, pandemi hastanesi olan Batman Bölge Devlet Hastanesi'nde e, bir süredir e, hem yoğun bakımlar e, hem de servislerin e, tam kapasite dolu olduğu, e, yeni bir hastayı yatırabilmek için e, maalesef taburculukların beklendiği e, ve bu anlamda da aslında e, ciddi bir sıkıntı olduğu.
Peki Doktor Selahattin Oğuz, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.